Hoş geldiniz. Herkese yeni bir videodan merhaba. Oğlum ne yapıyorsun? Demirim Tom burada şununla oynuyor. Bu bir kutu taşıyıcı. Taşınıyoruz. Yani taşınıyoruz. Zaten bildiğiniz bir şey. Ama taşımaya da başlıyoruz. Yani eşyaları toplamaya başlayacağım şimdi. Çünkü yarın ustalar gelecek. Bu dolap sökülecek. Giyinme odası sökülecek. Salondaki dolap sökülecek. O yüzden önce oralardan başlıyorum. Daha öbür ev temizlenmedi. En az kullandığımız şeyleri artık bu dolapların içini boşaltmam lazım artık. Bugün e, kutular geldi. Koli almak istemedim. Neden? Çünkü koliler hem çok pahalı hem de kullanılmış koli hem bu korona nedeniyle kullanmak bana mantıksız geliyor. Hem de kullanılmış bile olsa yine bir çöp çıkıyor. Bayağı bir çöp çıkıyor. Onlar daha sonra hiçbir işimize yaramıyor. Hem de e, gerçekten aşırı maliyetli oluyor yani. Çöpe atacağım bir şeye bir süre kullanmak için dünyanın parasını veriyorsun. Tanesi on bir lira mı ne olmuş kolilerin? Kaplumbox diye bir şey daha önce reklamını görmüştüm. Ee, ondan kiraladık kırk adet. İnşallah yeter bilmiyorum ama yani kıyafetleri bavullara koymayı düşünüyorum. Ya da böyle çöp poşetlerine falan taşımayı düşünüyorum. Ama onun dışında kırılacak eşyalar, önemli eşyalar ya da böyle düzenli istifleyip öyle hani düzenli bir şekilde yerleştirmek istediğim için bu kutular iyi olacak. Gözümü dışarıdan alamıyorum ya. Sanki böyle bir kar yağıyor gibi geliyor. O galiba evin içindeki toz. Evet, şimdi en şey yerden başlayacağım. Buradan başlayacağım. Makyaj masamdan başlayacağım. Zaten kullanmıyorum makyaj malzemelerimi. Bayağı <laughs> uzun zamandır. En az kullandığım şey olduğu için de buradan başlayacağım. Beraber yapacağız. Şimdi içeriden ko- koli getireyim. Koli, koli, evet. Tamam, burada bırak, burada bırak. Çünkü önce burayı toplayacağız. Uh. Kutular şöyle. Bir dakika, biraz elimde de bir sıkıntı olduğu için çok ağır taşımamam gerekiyor. Ama bir dakika. Şöyle bir kutu. Bakalım ne kadar sığacağız buna. Göreceğiz. Şimdi böyle dursun. Şimdi Demirciğim, bana yardım etmeni isteyeceğim. Yani hiçbir şey ellemiyorum. Şimdiden terledim. Aa sakın sakın. Aa aşkım elleme. Bakayım, öpeyim parmağını. Hmm. Eleyerek gideceğim. Yani zaten vaktim de var. Çok yok değil. Eleyerek gideceğim. Zaten eledim de yakın zamanda ama. Olsun.
Şu kutuların içinden eleyeceğim şimdi önce. Kendime de bir makyaj çantası ayıracağım. Ne olur ne olmaz, belki yüzüme gözüme bir şeyler sürmek isterim diye ayıracağım. Anneciğim onunla oynamıyoruz, değil mi? Ben bayağıdır da bu arada makyaj malzemesi almıyorum. Çeki bakalım. Kaka mı yaptın sen?
Hayır.
Evet koktu ama.
Hayır.
Seda ablana sonra değiştirsin, sonra gel bana yardım et. Senin yardımın çok önemli. Çok önemli. Yardımcı biraz destek değil köstek olacak ama olsun, yapacak bir şey yok. Vallahi hepsi sığdı. Hiç öyle takı tokam bile çok az yani. Hiç sevmediğim için. Şu ikisini de koyuyorum Allah. Fırçalarımı mı koysam? Fırçalarımı. Fırçalarımı koyayım. Ben yıkanacak öyle tüm fırçalarımı. Leş gibi. Bunlar çöp. Ve yani nasıl atmadım bilmiyorum. Niye atmadım bilmiyorum. Çekiç arıyorum bütün aylardır evde çekiç arıyorum. Şu aynayı çaktım en son buraya ve buraya bırakmışım. Bir takım çiçekler. Dekoratif. Ah. Bu kadar ya, burası ne kadar çer çöp topladık. Oğlum ne yapıyorsun? Burası bu kadar, bir tek şurası kaldığında Emir akşam çat pat getirecek. Pat pat mıdır? Onlara sarar koyarım. Bir tane çantama koyarım. Kalk bakalım. Bu kalem yazıyor mu acaba? Bu kalem yazıyor. Bakalım kilitleyelim. Bütün makyaj malzemelerimi filan bu aldı yani. Bu kutu. Süper. Müthiş. Makyaj. Dur bir dakika, sen de yazarsın. Dur, buna değil ama. Masası.
Evet, dur beraber koyalım. Ben altındaki. İstiyorsan ha öyle köşeye koy. Tamam. Zor işler ya. Çok güzel. Burayı nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Yastıklar falan buna sığmaz. İmkanı yok. O yüzden onları çöp poşetine koyayım diyorum. Büyük çöp poşetine. Bakalım, büyük çöp poşeti istedim bakkaldan. Ne kadar büyük görmek istiyorum. Sağlam da değil bence bu ya. Bu emzirmenin olduğu için böyle yamuk duruyor. Nevresimlerim burada. Benim bu arada bu kadar nevresimim yani. Bunun dışında bir serili olan var. Bir de bir takım ayırdım hani değiştiririz diye. Dört çift falan, yani dört takım falan nevresimim var. Çok yok yani. Aslında iki tane daha var ama onların size'ları küçük, eski yatak boyumuza göre. Onları böyle misafir geldiğinde falan kullanıyoruz. Onun dışında gerçekten benim dört tane kullandığım dört tane nevresim takımı var. Başka da yok. Ve yetiyor yani, inanın yetiyor. Her hafta değiştiriyoruz. Atalım. Ya şu topları atmak istemiyorum. Neyse dur, bulacağız buna bir çare. Burayı pas geçiyorum şu an. Ve sonra yıkayacağım. Aslında burada da her şey böyle pat pat küçülebilir. Şunu koyayım buraya. Şurada bir hurç var. Bak bu benim işime yarar. Bunda da bir şeyler taşırız. Bak hiç, aa, hepsi hurç mu bunların? Hurç çıktı bir sürü süper. Burada ne var? Bavullar. Şimdi ben buradan bavulları alıyorum. Kıyafetleri bavullara yerleştireceğim çünkü.
Birçoğu da ayıklanması gereken şeyler var. Birçoğu da şey böyle. Ee, zaten paketli olduğu için belki paketlemeye gerek kalmayacak. O yüzden şimdi giyinme odasına geçeceğim. Şunun içine ne var? Önce bir bakacağım. İnşallah bavul olur. Bavul içinde bavul olsun. Evet, bavul içinde bavul var. Harika. Yoruldum ben, bir kahve molası vereyim bence. İki koli <laughs> doldurdum. Üç tane de poşet ama yoruldum yani. Karnım çok aç. Yani çok acelemiz yok. Birine kadar. Bugün ayın yirmi dördü bu arada. Birine kadar vaktimiz var ama şöyle bir şey var. Şöyle bir vaktimiz yok. Yani bu dolap yarın sökülüp oraya takılacak. Yani orası hazır olsun ki biz gidelim direkt yerleşelim istiyoruz. O yüzden dolaplar yarın ustalar gelip tek tek sökecekler. Öyle götürecekler. O sırada evi toplamak bence çok da karışık değil. Sadece tek bir problem var ki ayıklamam gereken şeyler var. Demir'in oyuncakları çok var. Benim kıyafetlerim çok var ayıklanıp yani verilmesi gereken çok şey var. Ve onları hala sakladığıma inanamıyorum. Başka? Öyle o kadar. Ha şu çekmecelerin içleri falan felaket perişan halde. Onların içleri falan ayıklanacak, düzenlenecek, kutulara o şekilde koyulacak gibi gibi bir sürü iş var. Gidiyorum ben. Sonra şeyde görüşeceğiz giyinme odasına. Hadi bakalım. Devam. Şöyle bir giyinme odasına girelim. Nereden başlasam hiçbir fikrim yok. Bu ne ya? Bu ya da gamboça mı geçirsem? Sığar mı gamboça bu? Deneyeyim. Deneyeceğim bir dakika. Gamboça vardı şurada. Gömlek bu arada kokmuş bunlar ya. Yani şey kokmuş. Yumuşatıcı böyle iğrenç bir hal almış kokusu. Emir'in bütün gömlekleri, ceketleri bunun içinde. Hatta bazı başka şeyler de var. Güzel. <laughs> Şu yukarıda ne varsa hepsi hurçlara girsin. Ops. Hatta askılarla girsin.
Şimdi bunu ben kıpırdatamam. Belim gider yoksa. Küçük odaya istiflenecek bunlar. Şimdiye kadar dört koli doldurdum. Yani dört kutu doldurdum. Herhangi bir yer tamamen boşalmadı ama. Evet. Şimdi buraya Emir'in kotlarını koyacağım. Birkaç kaza kalmış, onları koyacağım. Kot giymediği için hepsini koyabilirim. Yani son zamanlarda, şu an için. Eşofman giyiyor benim kocam. Hatta bunları böyle en küçük hale getireyim. Şurada da kazaklar görüyorum. Bunları da koyarız. Oh. Vallahi süper, burası bitti. Emir'in bütün kıyafetleri bitti ha. Vallahi bitti. Yani şey var. Giyecekleri var. Eşofman bıraktım. Üst bıraktım. Hatta iç çamaşırlarının da bir kısmını alabilirim. Havlular var burada. Burada, ha, burada tişörtler var. Bunları da alalım. Giymiyor zaten. Bunları da yazın giyiyor. Atletimsi şeyler. Hı. Çok iyi ya. Süper vallahi. Emir'in kıyafetleri bitti. Kaç koli aldı Emir'in kıyafeti? Bir tane bavul aldı. İşte benim de çok sade bir kocam var, aynı ben. Bir tane bavul aldı. Sanıyorum ki iki tane de kutu aldı. İki mi aldı, üç mü aldı kutu bilmiyorum. Şimdi yazacağım üstlerine sonra, yani en son kapatmıyorum hemen. Kitle. Sizlere ömür tripod. E şuraya alalım. İçine atalım. Ne? Bu ne lan? Pikinular.
Orada başka bir şey var mı? Sizi kullanacağım. Şurada var bir şey bak. <laughs> Evet. Dediğim şeyler çok belli aslında. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bunların hiçbirisi şu an bana olmuyor. on kiloya yakın kilo vermiştim. Diyet yapıyordum, hatırlayanlar bilir. İzleyenler videolarımı bilirler. Bayağı dokuz on hatta on bir kiloya kadar verdim. Sonra birden canım böyle değişik şeyler yemek isteyince diyeti bıraktım. Böyle iki hafta ara vermek için bıraktım. Çünkü iki hafta bir hiçbir şey düşünmeden yemek istedim. Ama ondan sonra tekrar aynı motivasyona geri dönemedim diyete. Ee, o yüzden verdiğim kiloları aldım geri. Yani bir beş kilo eksiğim. Diyete başladığım kilodan beş kilo eksiğim sadece. Yani yetmiş beşle başladım. Değil mi? yetmiş dörtle başladım. Şu anda altmış sekiz filanım yani. Hatta yok yetmişim ya. yetmiş olmuşumdur. Tartmayacağım şimdi, çok sinirim bozulur. Yani pantolonum hiçbirisi olmuyor bana. Eğer kilo veremezsem bu önümüzdeki birkaç ay içinde bunların hepsi zaten gidecek. Ama dert de değil, dert de etmiyorum. Onu da söyleyeyim. Hayatta başka dertler var yani. Kilo hiç derdim olamaz. Sağlığım yerinde olsun. Hiç umurumda değil. Şurası kaldı. Burası giydiğim şey. Yani şura, şuraya giymiyorum zaten. Buraya da giymiyorum. Şurası kaldı. Şurası kaldı. Burayı da ayıklayacağım. Giydiğim bir iki bir şey olabilir. Hatta yok ya, hiç yok. Burada da yok. Taytlarım var. Böyle birkaç tane tayt bırakacağım sadece. Hep tayt giydiğim için. Bir iki tane de eşofman bırakırım. Birkaç tişört bırakırım. Pijamalarım da var. Bunlar var. Bir koli daha benim ya alacak eşyalarım. Başka da yok. Bir de şurası var ama burası kalın şeyler. Hem kabanlar, gelinliğim falan da burada benim. Kışlık montlar, kabanlar, abiyeler falan da var. Kürkler, mürkler falan. Kürk dedim, suni tabii ki, gerçek değil. Ben bir salçalı makarna yapacağım şimdi. Canım çok istiyor deli gibi. Bayağıdır da istiyor. Böyle bol salçalı yoğurtlu makarna çektim. Zaten eve alışveriş de yapmıyorum uzun zamandır. Taşınacağız diye yemek pişirmiyorum. Çünkü aldığım birçok şey paketinde duruyor. Yani onları kaplara koymadım. Ee, ve hani koyarsam biliyorum ki huylanacağım. O yüzden hiç çıkarmadım. Ben o şekilde taşıyacağım ve taşındıktan sonra e, yemek işlerine girişeceğim. Hatta böyle buzluk dolduracağım.
Mesela bakliyatları falan önceden haşlayıp buzluğa atacağım, porsiyonlayıp falan. Hani böyle bir sürü işim var. Kemik suyu çıkaracağım, et suyu çıkaracağım. <coughs> Başka ne yapacağım? Sucuk içi yapacağım Demir'ime. Sucuğu çok sevdiği için size de tarifini paylaşacağım. Başka ne yapacağım? Ama buzluk çalışacağım yani. Full buzluk. Şu an evde hiçbir şey yok. Makarna var, salça var. Salçalı makarna yapıyorum. Ve gidiyorum ben. Hadi gidiyorum.